Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzememiz iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin, üç adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir fincan sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Yumurtalarımdan bir tanesinin beyazını üzeri için ayırdım. Çekilmiş ceviz ve tahin ve una ihtiyacımız olacak bunun için. Öncelikli olarak yağımızı yoğurma kabımıza aldık. Yumurtalarımızı koyuyoruz. Sıvı yağımızı ve pudra şekerimizi. Önce güzel bunu bir karıştırıyoruz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Kabartma tozu ve vanilyamızı koyuyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde koparıp şu şekilde yuvarlıyoruz. Önce yumurta akına batırıyoruz. Daha sonra ceviz ve tepsimize diziyoruz. Yumurta akı, ceviz ve tepsimize diziyoruz. Daha sonra da şöyle herhangi bir e, ben kabak oyacağıyla yapıyorum. Şu ortasına bastırıp çukur oluşturuyoruz. Ve çukurlara tahin koyuyoruz. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayıp yirmi yirmi beş dakika fırında pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.